Türkiye gündemini son haftalardır meşgul eden bir konuda Anıtkabir'e üç yüz metre mesafede bulunan bölge ibadet alanı olarak e, belirlendi. Sizde itirazlarınız var, e, dava açmaya hazırlanıyorsunuz. Süreci başından beri e, alabilir miyiz sizden?
Evet, önce şunu söylemek isterim. Yani e, bu e, her yere bir büyük alanlarda, simgesel alanlara cami yapma fikri iktidarın siyasal İslam'ın simgesel olarak yaptığı şeyler, ihtiyaç üzerinden yapılmıyor. Bir kere bunun altını çizmek gerekiyor. Özellikle başkent, Cumhuriyet'in başkenti temsil mekanı olduğu için de e, çok önemli yerlerin e, böyle meydanlarına yaparak bir görünürlükle aslında o mekanda e, laiklik ilkesinin eritilmesi anlamına geliyor bu. Bunu ilk e, Gençlik Parkı'nın karşısındaki devasa camide gördük. Orada yürüme mesafesinde on bir cami vardı. Camiye hiç ihtiyaç yoktu. İller Bankası binasını yıktılar. Biliyorsunuz Cumhuriyet'in çok önemli bir kurumunun e, tarihi binasıydı. Onun yerine onu yaptılar. Şimdi ikinci kez yine Beşevler bölgesinde bir cami planı var. O da tam Beşevler kavşağında. Beşevler'i bilenler e, ya da bilmeyenler için anlatayım ben. Ankara'da e, aslında e, böyle eğitim yerleşkesi dediğimiz, bilim kampüsü dediğimiz iki yer vardır. Birisi Beşevler'dir, birisi de Cebeci'dir. Cebeci'de Ankara Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesi ve Siyasal Bilgiler Fakültesi vardır ve onun etrafında çevrelenmiş, onu destekleyen eğitim kurumları, yeşil alanlar, spor tesisleri vardır. Ee, diğer uçta da e, işte Ankara Üniversitesi'nin Fen Fakültesi, e, diş hekimliği, eczacılık yerleşkeleri var. Ee, Gazi Üniversitesi'nin bütün yerleşkesi orada. Şimdi Hacı Bayram'a devrettiler, İktisadi ve İdari Bilimler orada. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yerleşkesi orada. Hemen karşısında e, Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi ve Hastanesi yerleşkesi var. Hatta işte Konya yolunun o bir tarafında da Başkent Öğretmen Evi'ne kadar bir eğitim kampüsü olarak planlanmış bir alan. Şimdi cami yapılacak yer tam Beşevler'in kalbinde, metronun olduğu yer. Orada daha önce e, Anadolu Otelcilik Turizm Uygulamalı Meslek Lisesi var idi. E, müdürü dedi ki ya burası depreme dayanıklı değil, uzman değilsin sen, bir şey değilsin, depreme dayanıklı değil, buranın yıkılması gerekir dedi ama hesaplar başkaymış, oranın Diyanet'e tahsis edilmesi gibi bir durum varmış. Dolayısıyla Otelcilik Turizm Meslek Lisesi yıkıldı. Arkasında onun hemen Hacettepe e, konservatuarı vardı. Konservatuar da yıkıldı. Bu iki arazi otuz beş bin metrekare, bu iki arazi Diyanet İşleri'ne tahsis edildi. Diyanet İşleri'ne tahsis edilince, şimdi buralar eğitim alanıydı zaten, eğitim yerleşkesiydi. Plan değişikliği yapılarak ibadet alanına dönüştürülüp buraya cami yapma, bir külliye, işte belki de Orta Doğu'daki İslam alemine işte mesaj verecek bir büyük alan yapma yaklaşımı e, belirdi. Dolayısıyla Gökçek döneminde burası eğitim alanından ibadet alanına dönüşecek bir imar planı değişikliği yapıldı. Biz bunu yargıya taşıdık iki bin on altı yılında. Yargı bu kararı iptal etti. İkinci kez iki bin on dokuz yılında tam böyle yerel seçimlere on beş gün kala Mustafa Tuna döneminde tekrar bu alan eğitim alanından ibadet alanına dönüştürüldü. Bir imar planı değişikliği yapıldı. Orada da e, yargı yine iptal etti. Tabii bu süreç içerisinde bizim dava açtığımızda e, taraf e, Büyükşehir Belediyesi'ydi. Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tı. Bütün savunmalarda davanın reddedilmesi gerektiğini savundu ve burada bir ibadet alanına ihtiyaç olduğunu savundu Büyükşehir Belediyesi'nin e, temsilcileri. Dolayısıyla zaten e, dava sürecinde Büyükşehir Belediyesi'nin genel olarak tavrını görmüş olduk biz. E, ama buna rağmen o da iptal edildi. İkinci kez iptal edildi ve üçüncü kez işte Haziran ayında e, Büyükşehir Belediye Meclisi'nde oy birliğiyle iki kez iptal edilmiş yargı kararıyla eğitim alanından ibadet alanına dönüştürülmeyecek alana tekrar ibadet alanı, emsal bir buçuk, aşmak, yük, serbestlik yüksek, e, ser, e, yükseklik serbest yaklaşımı ile imar planı geçirdiler. bir bölü beş bin ve bir bölü bin. Şimdi zaten iki kez iptal edilmiş burası ve oy birliğiyle geçiyor ve tekrar bir eğitim alanının yerleşkesine bir ibadet alanı yapmaya çalışıyorlar. Şimdi bu Cumhuriyet'in bilim aksının mekansal olarak tam ortasına hiç ihtiyaç olmadan, bakın orada o kadar çok cami var ki insanlar zaten sosyal medyada paylaştılar hepsini. Orada bir cami, medrese, külliye bir yaklaşım içerisinde. Şimdi buranın başka bir önemi daha var. Anıtkabir. Ee, Anıtkabir'in bir ucu Anıttepe'de, bir ucu Cebeci'de. Ee, ve Anıtkabir'de sadece o anıt e, mekandan ibaret değil. Atatürk'ün katafalkının olduğu mekandan ibaret değil. Onun bir çevresi var, bahçesi var, değil mi? Bahçesinden sonra işte yolun karşısında binalar var. O binaların hepsindeki aslında imar hareketleri Anıtkabir'i yakından ilgilendiriyor. Dolayısıyla burası Anıtkabir sınırına üç yüz metre. Anıtkabir'in o işte hastanenin olduğu bölgedeki karşıdan girişi var ya, Nizamiyesi. Oraya dört yüz yirmi beş metre. Kuş uçumu ölçümler yapıyorlar ya sürekli. Kuş uçumu iki yüz yetmiş dört metre. Ben üç yüz metre diyorum sınır olarak. Dolayısıyla Anıtkabir sınırına üç yüz metre mesafede. İşte kot farkı varmış, eğimliymiş, yüksekliği süliyet. Mevzu tek başına silüet mevzusu değil.
Mevzu siyasal İslam'ın siyasal bakış açısıyla Cumhuriyet'in mekansallığına müdahale eden bir eğitim yerleşkesini ibadete dönüştüren ve orada işte Anıtkabir'in etrafındaki hareketliliği koordine eden bir siyasal bakış açısı, ideolojik olarak orada onu yapıyor. Biz bunu biliyoruz. Hiç ihtiyaç yok çünkü. Halk bunu istemiyor. Bölgedeki insanlar şu anda itiraz dilekçesi topluyorlar. Sürekli bizim telefonlarımız susmuyor, ne yapabiliriz diye. Biz de bugün yoğun istek üzerine bir itiraz metni hazırladık ve kamuoyuna duyurduk. yirmi beşinde askıdan indiğinde yirmi beşine kadar itirazların yapılması gerekiyor. Bu itirazlar yapılacak. Burası bir eğitim alanıdır, ibadet alanına dönüştürülmeyecek diye. Şimdi dün Büyükşehir'in yaptığı açıklama çok talihsiz bir açıklama ama ilk açıklama değil, onu söyleyeyim. Yani sadece bu olayla ilgili değil. ODTÜ yolunda da benzer şeyler yaptılar. Atatürk Orman Çiftliği'nde Gökçek'in yolunu açarken de böyle bir beklenti içerisindeydi. Ankara halkı çok büyük bir e, şey verdi aslında ona, prim verdi. E, yani Gökçek'ten sonra işte gelinmiş olmasından kaynaklı. Bunu tüketmiş durumda şu anda ki dün aslında yaptığı açıklamayla gerçekten çok talihsiz bir açıklama, onun altını çizmek istiyorum. İşte burası o söylenen yerde değil, Gazi Mahallesi'nde.
Bir kilometre.
Ya işte Anıtkabir'e bir kilometre diyor. Ya şimdi Anıtkabir'e bir kilometre ne demek? Anıt mekan var ya, Anıtkabir'in, Atatürk'ün yattığı yer. Oraya bir kilometre kuş uçumu. Anıtkabir oradan ibaret değil. Eğer bakış açımızı sadece Anıtkabir'in o mekanından ibaret düşünürsek o zaman oraya çocuk parkı da yapılır ki yapılmadı değil ve mücadeleyle yıkıldı. İşte e, spor tesisi yapılır, kiosklar koyulur, etrafına, bahçesine restoranlar açı. Böyle bir yaklaşım olur mu? Anıtkabir Ankara için, Türkiye için simgesel bir yaklaşımı vardır. Alanın genişletilmesi, hele hele etki etkileşim geçiş sahası vardır. Etkileşim geçiş, geçiş sahası bir sıradır mesela. İşte yolun karşısındaki o binalar dört katlı, beş katlının üstüne çıkamaz. İşte bir şey çıktı sadece, o da davalık süreçti, e, hastane. E, dolayısıyla Anıtkabir'in etkileyecek, silüetini etkileyecek, çevresindeki etkileyecek her şey aslında bizim problemimiz ve sorunumuz. Şu anda e, kaleden Anıtkabir'e bakın. Anıtkabir silüetinden başka arkasından bir de kentsel suçlar var. Şimdi saraydan Anıtkabir'e baktığınızda da devasa bu cami görünecek. Yani nereden baktığınıza bağlı. Nereden baktığınıza bağlı. Dolayısıyla bu sadece silüet mevzusu değil, bu bir ideoloji mevzusu. Bu mekan üzerinden laiklik ilkesinin aşındırılması mevzusu. Yani siz Büyükşehir Belediyesi, bütün meclis üyeleri, yani siz nasıl el kaldırdınız? Oy birliği nasıl verdiniz? Hadi oy çokluğunu anladım, sayısal çoğunluk deyip geçebilirsiniz. Oy birliğini nasıl El kaldırdınız. Bunu Ankara'ya, Ankaralılara açıklamak zorundalar. Mustafa Kemal'in Ankara'sını açıklamak zorundalar. Öyle Mustafa Kemal'in izindeyiz, seviyoruz yaklaşımı lafta sözde olmaz. Bakın biz mekansal olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün Ankara için, Cumhuriyet için planladığı o mekansal izin ne anlama geldiğini bildiğimiz için mücadele ediyoruz. Dolayısıyla e, bu planın, yani meclisten bütün itirazların kabul edilip eğitim alanı olarak yeniden kabul edilmesi gerekiyor. Ee, yani itirazlar kabul edilip tekrar eğitim alanına dönüştürülmesi gerekiyor. Burada da mesela sayısal çoğunluğu vardır A K P'nin, Cumhur İttifakı'nın geçirebilir. O zaman meclis üyeleri karşı oy kaldıracaklar. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yargıya taşıma hakkı var. Bu hakkını kullanacak. Bunu kullanmadı mesela birçok yerde. Ee, şeyde kullanmadı, ee, Y D A Center'ın yerinde kullanmadı. Yani biz e, işte şeyimiz arafta kaldık dedi. Bir kamu görevlisi asla arafta kalamaz, hukuka bağlı kalabilir. Şimdi e, şey de çok kötü, yani insanlar bunu da söylüyor. Yani Mansur Yavaş bir hukukçu. İki kere mahkeme kararı var. Biz hep e, diğer belediye başkanlarını eleştiriyorduk, mahkeme kararlarının arkasından dolanılıyor diye. Şimdi aynı durumla karşı karşıya kalınca insan üzülüyor. Zaten yeterince üzgün toplum e, genel seçimlerden sonra. Bu sefer bu üzüntü yerel seçim sürecinde e, daha büyük üzüntülere yol açacak. Biz bunu hissediyoruz. Gelen telefonlardan, sokaktaki karşılaştığımız insanlardan. Yani artık e, gerçekten e, ne söylüyorsak onu yapmamız, ne yapıyorsak da onu söylememiz gerekiyor. Yani söylemde evet böyleyiz ama öbür tarafta öyleyiz. Artık kimse buna inanmıyor. Bakın kimse inanmıyor. İnan çünkü gerçekten hani bu tür durumlarda insanlar böyle e, yüreğine taş basarak bazı şeyleri söylemekten imtina ettiler. Yani Mansur Yavaş sürekli işte kentsel politikalar açısından baktığınızda hani derseniz Mimarlar Odası siz yargıdan e, vazgeçtiniz mi? Yok, Mansur Yavaş dönemine de çok fazla dava açtık biz. Ya biz dava açmaktan bıktık artık yani. Muhalefete de açıyorsunuz, iktidara da açıyorsunuz yerel yönetimlerde. O zaman başka bir sorun var. Bu sorunu bence toplum çok iyi görüyor artık. Muhtemelen de bu toplumun bu görüşünün üzerine şekillenen böyle bir olay çok büyük bir tepkiye yol açtı. Çok büyük bir tepkiye yol açtı. Ee, biz e, bu itirazların değerlendirilerek eğitim alanına dönüşmesini bekliyoruz. Başka türlü bu dinmez. Biz zaten üçüncü kez yargı süreçlerini başlattık. İki kere <laughs> yürütmeyi durdurma kararı almışız, iptal kararı almışız.
Ya gerçekten bu yazık yani şu ülkenin e, bir meslek örgütünün e, mali kaynaklarının ve e, mücadele kaynaklarının potansiyellerine yazık. Yani yedi yıl sürdü. Bakın sadece bir parselde bir dava, iki kere iptal edilmiş dava yedi yıl sürdü. yedi yıl. Bu kadar iğneyle kuyu kazıyor bu ülkenin mimarları, mühendisleri. Yani siz bunları dikkate almıyorsanız, yerel yönetimler oraya seçildikten sonra meslek örgütlerinin, halkın e, taleplerini dikkate almayacak ve aynı şeyleri yapmaya devam edecekse o zaman yerel yönetimin de bir anlamı kalmıyor. Zaten memleketi kaybetmişiz. Bir dayanak yerel yönetimler kaldı. E, dolayısıyla biz e, yirmi beşine kadar itiraz dilekçelerimizi topluyoruz. yirmi beşinde öneriler geliyor, topluca verelim, açıklama yapalım gibi yaklaşımlar var. Ankara dışından vermek isteyenler var, itiraz dilekçelerini nasıl ulaştıracaklar diye. CİMER üzerinden ulaştırabilirler Ankara dışından. İtiraz dilekçelerimizi sosyal medya hesaplarımızda paylaştık. CİMER üzerinden yirmi beşinden önce ulaştırabilirler. Biz de zaten elden vereceğiz ve Cumhuriyet'in E, mekansallığını bozacak, bilim aksını bozacak bir sürece ortak olmayacağız. Ortak olanlara da sessiz kalmayacağız.
Peki e, Ankara Büyükşehir Belediyesi itirazlar değerlendirilecektir dedi. E, bu süreci nasıl siz bekliyorsunuz? Sonucunda neler bekliyorsunuz?
Şimdi onlar tabii ne yaparlar bilemem. İtirazlar tabii değerlendirilecek. on beş gün içerisinde değerlendirecek. O bizim hakkımız. İtirazlar değerlendirilecek, itirazlara göre karar verilecek, o karara göre yargıya taşınacak ya da taşınmayacak. Eğer eğitim alanı olarak orası kalacaksa bir hukuksal sürece gitmesinin bir anlamı yok ama ibadethane olarak kalacak, emsali düşürülecek, yüksekliği e, azaltılacak, bunların hepsi yargı sürecidir. Yani orada mevzu oranın eğitim alanı olarak kalmasıdır. Eğitim yerleşkesi olarak kalmasıdır ve üniversitede bilime hizmet edecek bir alana dönüşmesidir. Bölgeyi gezdiniz mi bilmiyorum. Yani binalar yıkıldıktan sonra o kadar güzel ki ağaçlar kendisi böyle boy vermiş. Yani böyle kendinizi neredeyse yemyeşil bir ortamda görüyorsunuz. O gün kapı açıktı, biz girdik baktık. Gerçekten inanılmaz derecede devasa büyüklükte olan bir yer. otuz beş dönüm yani otuz beş bin metrekare. Buraya emsal bir buçuk cami ne demek biliyor musunuz? yüz bin metrekare. Bir de caminin altına otopark planlanıyormuş. Çok katlı otopark. Aa, çok güzel. Şeyi de hazır. Ee, yani oradan gelecek rant işte oraya hizmet edecekmiş, buraya hizmet edecekmiş falan. Zaten camiler ya e, otoparkla birlikte yapılıyor ya kültür merkeziyle birlikte yapılıyor. Şimdi benzer şeyler o kadar fazla ki aynı şey e, yine davalık sürecimiz e, devam ediyor. Ee, Saraçoğlu Mahallesi'nin köşesinde biliyorsunuz eskiden orada Kumrular İkamet sitesi vardı Necati Bey'le Kumruların kesiştiği köşe. Orada da cami yapılması gündemde biliyorsunuz. Orada da Maltepe Camisi var yani zaten yüz metre ilerisinde. Hiç ihtiyaç yok.
Yani şimdi ihtiyaç olmayan bir yerde niye cami yapıyorsunuz? Niye cami yapıyorsunuz? Var olan camileri kullanın. Ama iktidar öyle ki simgesel alanlara ihtiyaç olmasa da cami yapıyor, kullanılan alanlardaki camileri de kapatmaya çalışıyor, yıkmaya çalışıyor. İşte Türkiye Büyük Millet Meclisi Camisi. Ha, Mimarlar Odası Ankara Şubesi olmasaydı o cami bugün yıkılmış olacaktı. Yani iktidar o camiyi yıkmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Biz onun tescil başvurusunu yaptık, koruma kuruluna başvurduk. Koruma kuruluna Kültür Bakanlığı, diğer kurulların hepsi itiraz ettiler, korunmasın bu cami diye. Yani şimdi baktığınızda da gerçek yüz ortaya çıkıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin de yani bunu görmeden e, bu olayı böyle bir toplumu yanıltıcı bir yaklaşım içerisinde açıklaması gerçekten Ankara'ya yakışmadı. E, onun altını çizmek isteriz.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.